Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Simple Sandbox 3 oynuyoruz. Simple Sandbox 3'te değişik değişik yapılar yapacağız arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Yani başladık zaten ama oyuna girelim. Şimdi böyle bir alanımız var. Ben direkt yer tekstürünü değiştirmek istiyorum. Bilmiyorum ne yapasım var. Şöyle bir dış moda alalım karakterimizi. Buradan değişik değişik eşyalarımız var. Belki serbest takılabilirim de bilmiyorum arkadaşlar. Neye göre bilmiyorum. Yani sonuçta bayağı değişik oyun içinde bir sürü şey var. Şurada koyalım arkadaşlar bir tane. Şöyle uzaklaş uzaklaş. Arkadaşlar bu oyunun multiplayer gelirse kesinlikle çekeceğim. Belki günde bir iki tane videosunu atabilirim. Çünkü bayağı iyi olur bunun multiplayer gelirse. Zaten ben kendi halinde bile eğlenebilirim tek kişi. Yani oyun bayağı güzel. Oynamanızı kesinlikle şey yaparım. Ben en sonunda oyunun adını göstereceğim zaten. Buralardan bir tane şöyle taş alalım. Acaba çöl mü yapsak ya? Çöl de sanki böyle aklıma yattı biraz. Tamam, çöl yapalım. O zaman texture'ımızı değiştiriyoruz. Kuma alıyoruz. Tamam. Arkadaşlar benim bir sıkıntım var. O yüzden video çekemiyorum. Şimdi benim kayıt programları var. Kayıt programlarından nedense reklam çıkınca direkt o şey kopuyor. Yani o yani videoyu başlatma durdurma var ya, orası gidiyor işte. Ben o yüzden yapamıyorum, bazı videoları çekemiyorum, atamıyorum. Lan kafam sıkıştı, dur. Lan çıkamadım ya. Biraz yakınlaştır şunu. Hop. Hop, tamam arkadaşlar. Hemen buradan çatımıza bir şey kuralım mı, böyle değişik bir alan, parti. Parti kuracağım, dur. İlk defa sizin karşınızda bu oyunu oynuyorum. Evet yani. Ben normalde birkaç tane video attım ama benim tabletin çok fazla gigabyte olmadığı için videoyu maalesef yayınlayamadım. Lan şuraya dur. İşte normalde güzel oyun yani, oynarsınız beraber. Tabi beraber gelirse. Ben niye blok koyamıyorum? Ha, koyuyorum şimdi. Tamam. Şuraya da koy. Buraya bir tane masa koyayım. Yok mu ya? Bakalım buradan yok şu ana kadar. Hospital'da vardır, dur bakak. Buraya. Masa var ama küçük masa var. Tamam, o da iş. Çok da sıkıntı yok. Şöyle küçük küçük masalar koyalım. Biraz sanki havada uçuyor mu bunlar? Yok, yer havada uçuyormuş, tamam. Güzel güzel, şu ana kadar güzel gidiyoruz. Çıkalım şuradan. Buraya birkaç tane de içecek koyalım. Gel buradan şimdi. Space Ranger, Ventures. Ne lan? Ha, Furtner.
Birkaç tane içecek koyalım şuralara. Hop. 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 Arkadaşlar, bilgisayardan video atmaya çalışıyorum da ya bilgisayar programı bulamıyorum ya daha çok video çekecek. Ya bana önerirseniz iyi olur. Yani bilgisayardan da videolar gelir. Garry's Mod'dur işte, değişiklik. Lan dur! Ya bak, karakter takıldı. Son anda düşüyordum ha, iyi düşmedik. Hemen buradan diyelim. Sonra ya şey buradan bahsediyorum. Garry's Mod falan çekebilirim arkadaşlar. Bir tran. Yani onun için bana birazcık şey info verin, info. Ben de çok akıl olmadığı için bulamıyorum tabi. Aha bak şu varmış lan. Bu güzel. Dur. Şöyle döndürelim. Böyle koyalım. Burası içeceklerin parasının olduğu yer. Şuraya bir tane koyalım. Böyle. Buraya birkaç tane üstüne içecek koyalım. Şu ana kadar güzel gidiyor ya yaptığımız yapı. Bilmiyorum arkadaşlar, bir tane belki yapı yapabilirim. Çünkü benim tabletin çok gigabyte yok. Hemen şunu şuraya koyalım. Şöyle. Şöyle gayet güzel oldu şu ana kadar. Lan! Lan nasıl güzel oldu. Havada uçuşuyor bunlar ya. Al şunu. Fizik gamla. Sabitle şurayı. Şunu. Lan sabitlesene. Bu kamera gidip geliyor. Ah koydum, tamam. Şükür. Al bunu. Lan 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 ne oluyor? Sabitle. Şu ana kadar güzel gidiyoruz yapımızda. Bak gene koy buraya. Tamam, buraya da bir tane adam koyalım. Bu da çalışsın böyle. Buradan Others'a geliyoruz hemen. Mods mu diyorduk? Ha, Ragdolls aynen. Buradan şunu seçecek. Asker olsun çalışan da. Ama senin gibi bir asker değil. Aa, bunu emotions yapabiliyoruz. Alkışlasın bu böyle. Değişik değişik. Ya nereye bakıyor? Bakmıyor bile doğru düzgün. Şunu yapalım. Asker olmasın ya da. Buralarda bazı kişileri koyalım böyle. Değişik değişik. Eğer isterseniz bu serinin devamını da getirebilirim. Yani. Bence oyun gayet güzel dediğim gibi. Şurada bir tane şey yapalım. Hemen öyle kısa olmasın. Default'tan ne alsak? Ne alabiliriz ki? Şu ana kadar bir şey bilmiyor daha. O oyuna daha güncellemeyle beraber oynama falan getirecekler de şu ana kadar yok. Buraya motosikletleri park etsinler böyle, değil mi? Güzel olur. Şuraya da birkaç tane araba.
Güzel güzel. Bu seriyi severseniz çekerim arkadaşlar. Yani çekmek benim için de sıkıntı değil. Çünkü seviyorum ben bu oyunu çekerek. Tamam, arabalarını da böyle park etmişler. Ne güzel. Şuraları, şuraya da birkaç tane motor ekleyelim. Böyle böyle. Oy, çok güzel oldu şu ana kadar. Tamam. Ben bu haritayı kaydedeyim arkadaşlar. Sonra oynarız. Hemen daha devam ediyoruz. Bekleyin, daha video bitmedi. Daha var. Buradan Hospitals'a gelelim tekrar, o masadan koyacağız. Buraya da bir resepsiyon yeri yapacağım arkadaşlar. Lan dur, yanlış koyduk. Al bunu. Tamam. Koyduk buraya şimdi. Buradan geliyorsun. Numaranı alıyorsun, gidiyorsun. Ne kadar güzel. Buradan hemen otursa gelelim tekrar. Burada bir tane baygın olsun, bayılsın böyle. Bak, iyi izleyin arkadaşlar. Bayılsın bu böyle. Bunu hemen şey de verelim böyle. Baygın resepsiyon. Şunlardan alalım da. Tamam. Buradan resepsiyondan geçiyoruz işte. Arabamızı park edecek şey yapmadık. Çıkış. Hemen buraya çıkışımızı da yapalım. Hoppa, indik. Şimdi buradan Rager'dan yapalım ben. Dur bakalım. Yarıştan yapalım. Şunu koyalım. Dik. Hop. Böyle çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar, diyorsunuz niye yüzünü göstermiyorsun? Ya göstermiyorum ben. Genellikle onu tercih etmiyorum <laughs> yüzümüzü göstermeyi. Çünkü biraz fazla şey kötüyüm. Hemen buradan araçların... Oğlum, araba nasıl geçsin buradan ya? Fare kadar yer. <laughs> Bir de hadi motor geçer de araba nasıl geçsin? Başka ne yapabiliriz? Başka? Başka? Ha, akşam oldu, ben de video durdu sandım lan. Öyle korktum ki. Tamam. Sıkıntı yok. Daha gitmiyorsunuz. Kalıyorsunuz. Daha zamanınız var. Ne koyalım? Başka ne koyabiliriz ki? Ha, tamam, buraya masamızı koyalım, masa. Güzel bir masa. Oy, buradan masalara da bir şeyler dolduralım bu arada. Masalar bir şeyler dolduralım, güzel olur. Birkaç tane baya baya içecek dolduralım. Sonuçta içecek yeri. Şöyle şöyle dolduralım raf raf. Sizi videoda çok bekletmeyeceğim. Bu böyle Simple Sandbox 3'ü tanıtma videosu gibi bir şey işte. Yani çok fazla isterseniz tabii ki de çekerim. Böyle böyle dolduralım. Biraz havada uçuşuyorlar ama oyunda sıkıntı var. Onu düzeltirler büyük ihtimalle. Daha beta zaten, daha çok çıkmadı.
Böyle güzel gözüküyor şu ana kadar. Aa, biz buraya neyi unuttuk? Işıklar. Parti ışığı lazım bize. Var mı abim? Yok herhalde ya. Böyle ışıklar var da bunlar bize işe yaramaz mı? Koyalım. Çalıştırılıyor mu bu ışıklar? Yakıyor. Çok az yakıyor. Tamam, böyle böyle yapalım biz. Yani görünüş olsun yeter ki. Tamam, şu ana kadar güzel böyle giriş miriş. Başka yapacak bir şeyimiz yok herhalde. Yerimiz kalmadı. Şuradan da bir yere gidilsin mi ya? Yok. Buraya gidilmez. Şimdi uzaktan ben bir halini göstereyim buranın. Hemen buradan drone'umuzu koyuyoruz. Biniyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bunu devam ettirmemi istiyorsanız yani like falan isterim ama yani genellikle vermedikleri için ben yine de çekeceğim abi. Bakın böyle gözüküyor şu an yerimiz. Gayet güzel. Burada baygın şeyimiz var. Çıkışı biraz kötü oldu ama bir şey olmaz. Ben geliştiririm daha buraları böyle. Şu üst kata belki bir şey yapabilirim. Çünkü burası bayağı güzel bir alana benziyor. O zaman abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bye bye.